Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Evet. Bugün The Last of Us oynayacağız arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlayacağız. Bölümler arkadaşlar haftada bir, hafta sonları cumartesi ya da pazar günü bir video falan gelecek. O zaman hadi bir video, o zaman başlayalım hikayemize. Hikaye diyoruz. İnanmıyoruz. Arkadaşlar ben ortayı seçeceğim, yani karışmak istemiyorum. Nişan alma, kamera desteği, kalıcı ölüm, falan kapalı. Tamam, başlat diyoruz. Ve yeni hikayemize başlıyoruz. Evet, biraz bekletiyorum. Burada biraz bekleyecek burada galiba. Burada biraz keseriz. Arkadaşlar Naughty Dog'un yaptığı bir oyun. Ben tabii PlayStation 5 üzerinden oynayacağım oyunu. Oyun cidden güzel. Bugün işte yeni bir hikayeye başlayacağız. Evet.
Ne oldu bilmiyorum. Onu ateş böceklerine teslim edip ayrılacaktım. Biriyle ülkenin yarısını dolaşınca
Arkadaşlar siz hikayeleri izleyin, ben burada fazla konuşmayacağım.
bağışıklığının bir anlamı olmasını istiyordu.
Ellie. Koşuyor.
Belki hastalığa çare mevzusuna inanıyordum. Belki de iyilik yapmaya çalışıyordum. Sonra başardık. Ateş böceklerini bulduk. Ellie sayesinde hastalığa çare bulabileceklerdi. Tek sıkıntıysa bu onu öldürürdü. İnanmıyorum.
Doktor!
Senin burada ne işin var? Onu almana izin vermem. Geleceğimiz söz konusu. Kurtaracağımız hayatları düşün.
Aman be Joel. Ne yaptın sen?
Onu kurtardım. Gel ufaklık, gel hadi. Tuttum seni.
Çıkışları tutun. Sakın kaçmasın.
Kahretsin dedi.
Ah siktir be. Yani aklım almıyor. Ellie ne biliyor?
Birkaç test yaptıklarını söyledim. Bağışıklığının bir anlamı olmadığını söyledim.
Ve o da inandı mı?
Tersi bir şey söylemedi.
Dönsek iyi olacak.
Gerçekten çok acil oldu ya. Vay be, ne yaptım? Ve bir kasaba. Bakalım.
Tamamdır.
Ben gideceğim. Şöyle.
Evet.
Ve kasaba geldik. Adayına bırakacağız.
Hadi.
Sen bırak, ben alırım. Sen git.
Emin misin?
Evet.
Pekala.
Şu konuştuğumuz mevzu. Farklı bir şey yapmazdım sanırım. Gerekirse sırrını mezara götüreceğim.
Görüşürüz Tommy.
Yani genellikle söylüyorlar.
Hadi.
Galiba evine girdik. Şu. El.
Merhaba. Ellie.
Of. Aman be. Neredeyse yüreğime indirecektin.
Kapıyı tıklattım ama.
Selam.
Selam.
Ne oldu Joel?
Bakayım dedim. İnsanlar senden ne kadar etkilendiklerinden ve yaptığın yardımlardan bahsediyor.
Güzel.
Öyle. Tommy ile geçen gün dışarı çıktık. Ve o <laughs> bir espri yaptı ve aklıma sen geldin. Şeydi. Belki unuttum. Saatle ilgiliydi. Sen nasıl...
Joel, epey geç oldu ve birkaç saate kalkmam gerek.
Tamam biliyorum. Kafanı ütülemeyeceğim. Ben sadece bir şey göstermek istiyorum. Sadece bir saniye ver.
O ne öyle?
Bazıları bu gördüğün şeye gitar diyor.
Komikmiş.
Bir şey çalayım mı?
Olur.
Tamam.
Açık kaldı.
Ama bana söz ver. Gülmeyeceksin.
Gülmeyeceğim. Söz veriyorum.
Sana güveniyorum.
Aa, biz mi Aha, çok güzel.
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found here, I've not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts, I've no need for any more. 'Cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me. Bu kadardı.
O kadar da kötü değildi.
<laughs> Bu da bir iltifat sayılır.
Çaldı.
Artık senin.
Olmaz. Hayır, hayır, hayır. Gitardan hiç anlamam ki.
Sözüm vardı, sana çalmayı öğreteceğim demiştim.
Demiştin.
Yarın akşama ne dersin? İlk ders için.
Anlaştık.
Pekala. Güzel.
Espriyi hatırladın mı?
<laughs> Kol saatin düşerse sence ne olur? Vakit kaybedersin.
Çok kötüymüş ya.
Öyle. İyi geceler evlat.
Bir saniye arkadaşlar, kulaklığımın şarjı yok ya.
Aman be.
Yapma ya. 4 yıl sonra.
Selam.
Günaydın.
Pardon ya. Fena uyuyakalmışım da. Bekle üstümü değiştireyim.
Benden sonra geceniz güzelleşmiş.
Hı?
Bak. O beni öptü. Her zamanki Dina işte. Anlam aramaya gerek yok.
Ben Seth'le kavgandan bahsediyorum, bekle. Dina'yı mı öptün?
Aa, sandım ki sen...
Ayrılalı bir hafta oldu ve manitama mı yazıyorsun?
Hayır. Sanırım seni kıskandırmaya çalışıyordu. Yani ben asla... Oh be, çok tuhaf oldu.
Dalga geçiyorum be.
Garip oldu.
Umrumda değil. Git giyin.
Biraz garip.
Çok fenasın be.
Ve yine de yakıştıramadım.
Garip oldu ya.
Toparlan hadi, geç bile kaldık.
Temiz kokuyor.
O zaman kıyafetlerini de değiştireceğini söylüyor. Yani üstünü giyeceğini söylüyor.
Öf, mahvoldum ya.
Aa! PlayStation 3 var. Baksanıza. Bakın şurada. <laughs> Vay be. Üstünü burada değişecek hali yok. Bak şurada
Tamam.
bu.
Sen de gel.
Bir bakmak istiyorum. Ha, bıçak varmış. Bıçağı alırız. Şöyle galiba bu Ellie'nin kendi evi. 1+1'lik. <laughs> Banyo.
Aman be. Neyse gidelim. Bıçağı alalım.
Joel kalktı mı?
Kuzeyde hastalıklı görülmüş. Maria onu ve Tommy'yi erkenden yolladı.
Hı. Kötü olmuş.
Evet, fazla uyuyamamışlardır. En azından senin kadar değil.
Kapa çeneni. Kalkmak üzereydim.
Hı hı.
Kalkıyordum.
Her şeyi aldın mı?
Evet.
Bakın arkadaşlar. Biraz daha ilerleyelim.
Tüm kasaba seni konuşuyor, haberin olsun.
Ah, ne?
Bakalım doğru anlamış mıyım? Dina'yı öptün.
Ah, o beni öptü.
Seth de bu yüzden sana tatsız bir laf etti.
Efendim?
Evet.
Ha, pardon karıştırdım bir an.
Joel da Seth'e vurdu.
Bitti diyelim.
Arkadaşlar bir saniye hemen gelip geliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, baskın yerimde. Devam edelim.
Sen de Joel'a mı kızdın? Bu kısmı anlamadım.
Cidden tuhaf bir geceydi.
Hareketli geçmiş.
Nasıl koşuluyor?
Maria seninle konuşmak istiyor.
O nerede?
Restoranda.
Seth mevzusu mu?
Bilmem.
Ona beni hiç görmediğini söyle.
Yapma ya.
Bak sorun yok, değil mi?
Aramızda mı? Tabii ki yok. Dina mevzusu kapandı.
Biliyorum, öyle düşünmeni hiç istemem de.
Ellie, sorun yok bak. Cidden.
Sağ ol.
Aa köpek.
<laughs> Ne haber eski dost? Oy, kaşındın demek.
Arkadaşlar size burada bir detay gösterebilir miyim? Burada gördüğünüz şu oturan artist. Bu The Last of Us'ın şarkılardan yapımcısı. Yani galiba öyle birisi işte. Bildiğim kadarıyla. Neyse devam edelim biz. Geldim.
Çok güzel kokuyor. Herkes yetecek mi?
Restoran nerede?
Selam Jesse.
Selamlar.
Şimdilik borç olarak kabul edelim. Gelecek hafta.
Kahvaltı edelim mi?
Hayır. Maria nerede?
Arkada.
Affedersin.
Eli, burada mısın? Gel. Seth sana bir şey söyleyecekmiş.
O yobazın söyleyeceklerini dinlemek istemiyorum.
Benim için yap. Lütfen.
Galiba burada bir olaylar dönmüş.
Tamam.
Seth.
Öğreniriz ya.
Seth gelsene.
İçine sıçayım ya.
Allah kahretsin dedi.
Merhaba. Bak, dün gece içkiyi biraz fazla kaçırmışım.
Tabii.
Özür dilemeye çalışıyorum. Maria Dina ile göreve gittiğini söyledi. Ben size sandviç hazırladım.
Peki.
Biftekli.
Sağ ol Seth.
Evet, dikkatli olun.
Olur.
Teşekkür ederim.
Onlar da ne?
Yobaz sandviçi.
Güzel kokuyor.
Senin olsun.
Emin misin?
Ye gitsin.
Hadi sizi geçireyim.
Tamamdır.
Nereden gideceğiz? Nereden geleceğiz?
Çıktığında Tommy ve Joel'la değişmeni istiyorum. Çok uzun süredir dışarıdalar.
Nerede buluşacağız?
Kuzeybatı nöbet noktasına git. Bugün orada olacaklar. Dikkatli ol. Yakın zamanda çok fazla hastalıklı ihbar aldık.
Tabii ki. Ben de dere yoluna bakacaktım. Birine daha ihtiyacım olacak.
Eli, dere yolunu biliyor musun?
Pek sayılmaz.
Dina birkaç defa gitti. İkisinden rica ederim.
Tamam o halde. Eli, biraz konuşabilir miyiz?
Ne oldu?
Joel'la aranızda ne var bilmiyorum ama
<sighs> Maria.
seni çok önemsiyor. Ve eminim niyeti o değildi.
Biz iyiyiz.
Öyle mi?
Evet.
Peki. Tamam. Bir sorayım dedim. Dikkat edin.
Sağ ol.
Hop Dina, iş başına.
Hemen geliyorum.
Kız arkadaşını ahıra çağırır mısın lütfen?
Ah, yok artık. Hey Dina.
Biz bir şey mi yapmadık? Neden her yerimiz kan olmuş?
Konuşabilir miyiz?
Çocuklar, ben çıkıyorum.
Yapma ya. Gelecek misin?
Ah.
Selam.
Selam. Gece öyle gittiğim için özür dileyim dedim.
Aa, hiç sorun değil. Çok iyi anlıyorum. Sadece kendimi kötü hissettim.
Niye?
Çünkü her şeyi ben başlattım ve o kadar insanın ortasında seni öpmemeliydim ve ben...
Sarhoştun, sorun değil.
Neyse, yine de öyle düşünmeni istemem.
Hayır, başka anlam çıkarmıyorum. Sorun yok.
En çok sevdiğim huyun ben konuşurken bölmemen.
Pekala. Gitsek iyi olacak bence.
Evet.
Aa!
Ne oluyor lan?
Ben oynamıyorum bile.
Korktuğun için mi? Korkak tavuk.
Bu çocuk beni öldürüyor.
Pataklayalım mı?
Evet, bana uyar.
Kaşındınız.
Kaçsanız iyi olur veletler.
Şimdi yandık. Çabuk siper alın. Hadi hadi.
Bittiniz.
Biz daha ölmedik şapşallar.
Aa, galiba şey yapacağız.
Şimdi yakaladım seni ufak.
Nerede? Al bakalım.
Al sana. Ne? Oh ya, ne biçim fırlattı?
Seni gördüm.
Al bakalım.
İşte bu.
Oraya gelip seninle dövüşeceğim. Gerçekten bak.
Aa, yenecekler galiba bizi.
Sikerler. Yani severler. Anneniz saklansan iyi olur.
Al bakalım.
Böyle kaçar. Uza bakalım.
Al.
Ah, al sana.
Aileniz sizi hiç sevmiyor.
Ah, evinin yerini biliyorum Alex.
Berbatsın.
Al bakalım bunu. Vurdum işte. Ye bakalım.
Ay.
Gördüm seni.
Çocuk olmasaydın yüzünü öyle bir yamulturdum ki.
Bunu sana kim öğretti? Ah! Of be, içime girdi.
Ve bitti mi? Değdi, bitti.
Haksızlık ya. Alın sizi bücürler. Nasılmış? Hayır.
Hayır.
Var ya siz bittiniz oğlum.
Buradayım.
Hey, çekilin üstümden canavarlar. Pekala. Tamam, gerçekten çok işimiz var. Kaybol.
Ama ya.
Galiba biraz kaşındım ha?
Hı hı.
Gidelim.
Evet. Jesse dere yoluna bakmamızı istiyor. Joel ve Tommy'den nöbeti devralacak.
Şöyle şuradan gideceğiz.
Aa, iyi ki bizi birlikte yolladı. Bu yolu seveceksin.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Hey hanımlar, ben getiririm.
Teşekkürler.
Neden olmuyor? Bir saniye. Ah.
Uslu kızım benim. Bak kim gelmiş.
Sağ ol.
Atın ismi ne acaba?
Hadi gel.
Tamam.
Ne haber Shimmer?
Ama Shimmer'mış. Shimmer. Gidersin.
Aa, bakın kimler gelmiş.
Evet.
Bir tane sana. Bir tane de sana. Kapıyı açın. Sakin olun millet. Pekala. Mevzuyu biliyorsunuz. Rotaları geçin, kayıt tutun, hastalıklıları öldürün. Boynuzu aşan bir şeye rastlarsanız
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.